Karda bu sefer kardan adamı tutturucu bir şeyler yapmaya çalıştık.
Şakir'e yapmak istedik.
Ama elimizde kürek ve şey olmadığı için düzeltemiyoruz.
Arkadaş.
El... Aa, olamaz. Şakir gitti.
Yardım et baba.
Neyse olsun. Yukarıdakini de tekmele istersen. Hadi. Yukarıda. Onun üstüne bas. Yukarıdakine tekme. Onu gönder gel. Şuna bir tekme. doksan dört gidiyor. Sen de beni çeker misin? Hanımefendi. Sıra bende. Sıra bende.
Tamam.
Tut.
Videoyu durdur.
Durdurmaya gerek yok. Al, şöyle tut. Ben de şunu patlatacağım. Hadi.
Hayır, patlatma onu.
Oo. Oldu mu? Şimdi yan yana gelelim gel. Şöyle teleferiğe doğru. Arkadaşlar görüşürüz siz de. Dışarı çıkıp oynayın. Ama hasta olmayın. Bakalım yüzler kızarmış mı? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ağzıma kar tanesi kaçtı.
İnanmıyorum.